Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Escape Berber oynayacağım. Ee, berberden kaçış. Bakın burada da berber var. Berber delirmiş ve biz de şimdi ondan kaçıyoruz. Ve yanında ablam da var. Bakın Asya ile Eylem yanında. Onunla birlikte oynayacağım bu oyunu. Aa, arkadaşlar çok kötü ama ilk defa düştüm. Neyse. Yine yapalım hadi. Ay, arkadaşlar zıplayamadım. Maalesef. Neyse bu defa yapalım hadi. Evet devam ediyorum. Tamam çok iyi gidiyorum. Tamam buraya geçtik. Şimdi kapıdan devam edelim. Kendimi kaydediyorum. Ay, burada taraklar var. Tamam geçtik buranı. Arkadaşlar bu ne? Yerde saman var. Burada da bunun saçı. Bakın o adamın saçı kalkülü. Devam ediyorum. Samanlara değmemiz gerekiyor. Tamam. Kendimi kaydediyorum. Bunlardan sarı. Evet. Sarı. Ay ay ay. Düştüm arkadaşlar. Sarı. Gerçekten. Yerdeki şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Diğerinde galiba kahverengi diye düşünüyorum. Ya da beyaz olan. Evet kahverengi. Arkadaşlar ben neden düşüyorum ki? Neyse bu defa düşmeyeceğim. Hadi gidelim. Tamam gidiyoruz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar dediğim gibi bir defa düşmedim. Kahverengi olanla devam ediyorum. Tamam arkadaşlar buydu. Tamam kendimi kaydettim. Şimdi arkadaşlar burada şöyle peruklar var. Aa, öldüm arkadaşlarım. Çok üzüldüm ama. Ne kadar da çoğuz arkadaşlar. Bir sürü kişi var. Tamam arka arkadaşlar tam bitiriyordum yani. Bu ne ya? Tamam bu defa yapıyorum arkadaşlar.
Ay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben buranı da geçtim. Devam edelim. Videonu durdurup geçtim. Aa, arkaya gidiyoruz arkadaşlar. Hadi hadi. Ay ay yapabiliriz. Bu ne, saç kurutma makinesi. Ay, hadi buradan devam edelim. Ay neden açılmadı kapı bana? Hadi hadi hadi. Tamam. Tamam, devam edelim. Burada ne var? Rujlar var. Tamam, geldik buraya. Makas var bir tane arkadaşlar. Bakın ne kadar da uzun bir makas. Aa, neden böyle oldu arkadaşlar? Çok kötü oldu gerçekten. Bu defa dikkatli olacağım. Ay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçtim. Sırada bigudiler var. Bigudileri atlıyorum. Ve sonunda da far mı yoksa allık mı? Far. Evet, bir far var. Hadi gelelim. Kendim kaydettim. Arkadaşlar bundan çok zor gözüküyor. Ama hadi geçelim. Ah! İkimiz beraber öldük. Neyse, bu defa geçeceğiz. İnanıyorum buna. Ay. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız gerekiyor burada. Çünkü çok riskli. Ay bu kız beni itiyor. Hadi arkadaşlar başaracağım. Ah hayır. Of ya. Neden olmadı ama? Hadi bu defa yapacağız. Evet tamam geldim. Ay burası değil. Evet pencereden atlıyoruz. Evet şurada devam edeceğiz şimdi. Tamam. Hadi hemen o, hemen dedim ve öldüm. Çok kötü oldu ya. Hadi tamam. Şimdi hemen demiyorum. Devam edelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar devam ediyorum.
Umarım geçerim. Aa, çatıya tırmandım arkadaşlar. Tamam. Aa arkadaşlar burada e, saç düzleştirenler var. Onların üzerinden atlıyoruz. Oo, yandım arkadaşlar. Hadi bir daha da yapabiliriz diyecektim ki öldüm. Bu defa dikkatli olmam gerekiyor. Çok dikkatli. Aa, hayır. Evet arkadaşlar hepsini geçtim bakın. Hadi hemen buradan geçelim. Burada kırmızı kırmızı şöyle bir şeyler var. Ne olduğunu bilmiyorum. Aa arkadaşlar bitirdik oyunumuzu. Kendimizi kaydediyoruz. Bakın polisler kötü berberi yakaladı. Bakın burada işte polis arabaları. Burada bir tane daha polis arabası var. Ve arkadaşlar bakın ilk başladığımız yer burası. Hadi arkadaşlar hangi rengi seçelim? Hadi kırmızını seçelim. Mavini de seçelim. Hadi. Ne yapayım? Şöyle arkadaşlar. Çıkabilirim. Bakın arkadaşlar çok güzel. Ve şimdi böyle atlayacağım. Bungee jumping gibi. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.